Evet, özel istek üzerine market fiyatları ile ilgili bir video paylaşmaya karar verdim. Verdik daha doğrusu. Ama beyim katılmak istemedi. Şimdi şöyle, burada olmayan şu anda bir on litrelik su var. Onun ücreti dört nokta yirmi altı dolara tekabül ediyor. Bu da yaklaşık, e, Akbank'ın uyguladığı kura göre hesaplarsak seksen bir lira kırk beş kuruş ve bence, e, satın aldığımız en pahalı şey su ve en ucuz yerinden aldık. Yani normalde biz suya herhalde bunun en az iki katını ödüyoruz. Su memleketinde en pahalı şey su. O yüzden herkes evinde arıtma kullanıyor zaten. Belki de bizim de almamız lazım. Gittiğimiz yerlere takmamız lazım. Bilmiyorum. Çok su har-, suya çok para harcıyoruz. Evet. İkinci sırada geldik domates sosu. Domates sosu bir şundan ki bu beş yüz yirmi gram. Bir de bundan aldık. beş yüz yirmi gram olanın fiyatı T L olarak on iki altmış bir yapıyor. Ee, bu da dört liraya denk geliyor. Bu üç yüz gram. Markaları farklı, fiyatları da farklı. Onun dışında evet, on ikili yumurta var. Ee, Getir'den fiyat kıyaslaması yaptım. Yumurta gerçekten burada Türkiye'ye göre ucuz. Buna otuz altı T L vermişiz on ikili yumurtaya, yani tanesi üç liraya geliyor. Aa, sonra domates almışız. Domatesin kilosu Türkiye ile aşağı yukarı aynı. Yani şu anda tam hatırlamıyorum. Mesela bu şu an yirmi altı T L'ye tekabül ediyor. O da bir nokta otuz altı dolar demek. Dolar olarak söylüyorum. Ee, kur on dokuz nokta on iki olarak aldım. Aslında yirmi ile çarpmak lazım artık bence. Çok da T L anlatmak istemiyorum ama ister istemez kıyaslıyoruz. Çünkü ödemeyi T L olarak yapıyoruz kredi kartından. Sarımsak. Bu da herhalde aşağı yukarı aynıdır diye tahmin ediyorum. Bunun fiyatı neymiş? otuz altı kuruş. Geldik maydanoza. yedi yirmi altı. Bunun çok daha küçüğü bu fiyata satılıyor Türkiye'de. En son bildiğim kadarıyla. Yani Getir'den baktım. Niye Getir'den bakıyorum? Çünkü Bodrum'da bizim en ucuz alışveriş yaptığımız ve bize promosyonlar yapabilen, e, marka Getir olduğu için. Migros'la falan kıyaslarsam bu fiyatlar daha da yükselir.
Sonra geldik ejder meyvesi, pitaya. Bunun tanesi otuz iki T L'ye denk geliyor. Ondan sonra şu kapya biber. Yeşil olan uygun fiyatlı fakat kırmızı olan epey pahalı. Kilo olarak da. Ee, yeşil olan mesela bu dört buçuk liraya gelmiş. Bu ise on iki altmış bire gelmiş. Normalde kilosu da daha pahalı. Hem de gramaj olarak da pahalı bu. E şey fazla. Sorry, pardon. Ondan sonra geldik en saçma olanlara. Kaşık lazımdı çünkü yemek yaparken sıkıntı çekiyoruz. Şöyle bir kaşık aldık. Bunun fiyatı otuz dokuz lira elli yedi kuruşa tekabül ediyor. Sonra bu bıçak yetmiş iki lira. Bence bıçağın fiyatı kaşıktan daha mantıklı yani. Ve her yerde lazım oluyor. Uzatma kablosu. Bu da yüz kırk bir liraya denk gelmiş. Şimdi dolar olarak söylersek, daha doğrusu heyel olarak, e, yüz otuz bir nokta elli bir tutmuş bu alışverişimiz. Artı on litre su. Bu arada şunu da hemen ilave edeyim. E, eğer bu saçma şeyleri almasaydık, sadece sebze ve bolca et alsaydık belki bundan daha az para ödeyecektik. Yani burada, e, et, yumurta, e, uygun fiyatlı, süt pahalı. Ondan sonra işte domates aşağı yukarı Türkiye ile aynı fiyat. Yalnız şöyle de bir şey var. Buradaki enflasyon Türkiye'deki gibi değil. Yani ben buradaki heyel fiyatlarını tutacağım mesela. Bir ay sonra yine bulabilirsem aynı mağazadan alışveriş yapıp kıyasladığımda göreceğim ki çok da bir değişiklik yok ya da belki de hiç değişiklik yok. Hatta bazen fiyatlar düşebiliyormuş da. Yani dolayısıyla, e, birim olarak, e, aslında çok değişmiyor burada fiyatlar. Bizim paramız maalesef çok değer kaybediyor. E, çünkü bundan iki üç sene önce zaten, e, bir Brezilya heyeli bir T L'ye denkmiş yani. Şu anda üç altmış ki biz kafamızda hesap yaparken dört yapıyoruz. Çünkü, e, T L'nin gidişatı dörde doğru gidiyor yani. Bir heyel büyük ihtimal dört olacak T L karşılığı. Bundan daha da geri gidersek T L heyelden çok daha değerli bir para birimiymiş. Ve vakti zamanında buraya gelen arkadaşlarımız çok medeni şartlarda evlerini almış bilmem ne. Yani Türkiye'den geliriyle burada bir şeyler edinebilmiş mesela. Şimdi tam tersi. Buradan bir şeyiniz varsa, burada bir yatırımınız olursa o zaman gerçekten mantıklı. Çünkü aynı zamanda dünyanın en büyük ekonomilerinden biri. Ee, kendi yakıtını üreten, işte, e, Gıda konusunda kimseye ihtiyaç duymayan bir ülke. İnsanları biraz tembel <laughs> sadece. Bir de güvenlik problemi var. Doğru. Büyük şehirlerde özellikle. Ama mesela şu anda bulunduğumuz yer muhteşem bir yer. Güvenlik sorunu falan da yok yani. Ya da ne bileyim büyük şehirlerin de belli bölgeleri var. on beş yaşında elinde Gucci çanta olan kız gördüm. Hayatımda gördüğüm en pahalı markaların olduğu kocaman bir A V M'de geziyordu yani. E, her yer güvenlik olan bir bölge orası da mesela. Moema galiba. Evet. Tam hatırlamıyorum. Beyaz yakalıların bulunduğu bölge daha ziyade. Yani ama şu anda bulunduğumuz yer, e, bilmiyorum şimdi benden ötürü gözükmüyor muhtemelen. Şöyle bir yer mesela. E, buradaki bu tip şu an bulunduğumuz yere benzer konumda satılık evler var mesela. otuz bin dolar, yirmi bin dolar civarı böyle işte. Okyanus şeyinde. Tabii ki bunun da bir dezavantajı var. E, bu evlerin bakıma ihtiyacı var falan. Arsalar çok daha ucuz. Yani işletebilirseniz ya da tutup bir süre sonra satarsanız her türlü kârda oluyorsunuz. Çünkü, e, yani pandemiden sonra yüzde yirmi beş oranında yaklaşık zaten bir, e, fiyat dalgalanması olmuş. Ev fiyatları yükselmiş. E, çok daha iyi bir yerde de olabilir. Buranın mesela denizi biraz bulanık. E, burası normalde sörf bölgesi olarak geçiyor ama çok fazla sörf yapan yok. Burayı çok tercih etmiyorlar mesela. Bundan daha gerideki, e, bir yeri ya da bundan işte yaklaşık yirmi kilometre ötede başka bir yer var. Oraları daha ziyade tercih ediyorlarmış. Buralara aileler geliyor genelde. E, sezonu da yeni başlıyor. Bugün itibariyle aşırı sıcak hava. Evet, söyleyeceklerim bu kadar. Ha, bir de şey söyleyecektim. Ee, bu yüz otuz bir nokta elli bir H L Akbank'ı biz, Akbank bize nasıl yansıtmış? beş yüz on sekiz nokta on sekiz T L olarak yansıtmış. Yani, e, biz ödemeyi yaparken doları seçiyoruz. Şey, e, mesela dolar olarak neyi hesaplamış? Yani yirmi altı dolar olarak hesaplamış süpermarket bunu. Ye-, pardon, yirmi yedi nokta on dolar olarak çevirmiş bu meblağı. Yani buradaki banka da oradan bir güzel bir çevirmiş. Ee, Akbank da başka türlü çevirmiş. Ee, beş yüz on sekiz nokta on sekiz T L olarak yansıtmış bize. Ee, yüz otuz bir nokta elli bir H L olan masrafı. Evet. Evet, işte bu kadar. Hoşça kalın.
<laughs>